Bahçeme ve kanalıma hoş geldiniz. Tam çekim için hazırlanmıştım ki üç aydır yağmayan yağmur başladı. Çok mutluyum. Ee, bir kısmını ya, çok bastırana kadar çekime devam edeceğim. Şimdi bugün yeşillik ekiyoruz. Tam da sonbahar havaları artık. Tam yeşillik ekme zamanı. Ben tere ekeceğim. Tere tohumum var. Nerede? Cebimde. Evet, burada. Peçetenin içinde. Ve e, kıvırcık, maydanoz, roka, bütün bunları dereotu aynı şekilde ekebilirsiniz. Ben viyole ekiyorum çünkü çok bahçede lazım oluyor, kullanıyorum, fazla miktarda ekiyorum ama balkonda yetiştirecek arkadaşlarım böyle bir şey ekebilir. Bu marketlerde satılan kurabiye kabı, bunun çeşitli şekilleri var ve çok işe yarar. Şimdi burada bir toprak karışımım var. Ben genellikle iki birim torf, bir birim yanmış hayvan gübresi ve bir birim vermikülit kullanıyorum. Vermikülitiniz yoksa şart değil, olursa daha iyi olur. Şimdi bunun altlarını delmek gerekiyor. Ve ben bunu delmek için böyle bir çivi kullanıyorum. Bıçakla da yapabilirsiniz. Tabii şimdi yağmurda. Evet. Bu şekilde deliyoruz. Ben birkaçını delmiştim. Isıtarak delebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlandırıyorum yağmur yağdığı için. İçini bu karışımla dolduruyorum arkadaşlar. Tam doldurmuyorum. Bir yarım santim kadar boşluk bırakıyorum üzerinde. Çünkü tohumları ektikten sonra orayı kapatacağım. Düzeltiyorum. Bastırmıyoruz. Evet. Ah, ne kadar güzel yağıyor, anlatamam size. Müthiş bir ortam şu anda ve çok mutluyum. Evet, bereketle ekimimizi yapıyoruz. Islanmayı çok severim. Her bir göze arkadaşlar üç, dört, beş tane atıyorum. Ve bunlar böyle öbek öbek çıkıyor. Bu öbek öbek çıkması e, saksıda ya da bahçede çok işe yarıyor aslında. Küme küme büyüyorlar ve biçerken de hasat ederken de öyle ediyorsunuz. Hepsine şimdi üçer dörder tane, beş tane tohum attım. Tohumlarım kalanları ıslanmasın, geri cebime koyuyorum. Ve üzerini yarım santim kadar yine karışımımla örtüyorum arkadaşlar.
Bu balkonda yetiştirecek arkadaşlar için çok ideal. dokuz tane kümeniz olacak. Birazdan bunların bir saksıya, pet şişeye nasıl ekileceğini de göstereceğim. Lütfen izlemeye devam edin sıkılmadan. Evet, yağmur çok güzel. Şimdi buna can suyu vereceğiz arkadaşlar. Ben buna can suyunu şimdi vermeyeceğim. Bunu yağmur altında bırakacağım. Çok şanslı bir tohum. Evet, bunu bir yere koyacağım ve orada ıslanacak. Arkadaşlar şimdi ben daha önce buraya violet tarelerimi ekmiştim ve büyüdüler gördüğünüz gibi. Bunları ben balkonda yetiştirecek arkadaşlar için bir pet şişeye nasıl ekebileceğinizi göstereceğim. Ee, siz de uyguladıktan, diktikten sonra, yani viyolde az önce gösterdiğim bisküvi kutusunda yetiştirdikten sonra bu şekilde bir şeye geçirebilirsiniz. Pet şişeye. Şimdi pet şişenin yarı, pet şişeyi yarıdan kesmiyorum. Biraz daha yukarıdan kesiyorum. Aşağıda bıraktığım alan kestiğim alandan daha büyük olsun. Evet. Burada dibe kadar da tam inmeyin. Şu şekilde kesiyorum böyle. Çok kolay kesiliyor gördüğünüz gibi. İlk bıçağı sokması sadece biraz zor oluyor. Sonrası çok kolay. Evet. Bakın şöyle bir alan açtım. Gayet güzel oldu. Bunu böyle atalım. Bunun altını da az önce gösterdiğim yöntemle e, bir çiviyle veya bu bıçakla böyle küçük küçük kesikler açabilirsiniz. Ama çiviyle delmeniz daha iyi olur doğrusu. Ya da hiç delik açmayın. Yani balkonda su akmasını istiyorsanız. Bakın ben bu şekilde deliyorum şimdi içeriden bıçakla. Hiç su akmasını istiyorsanız e, dengeli sulamayı eğer e, göze alıyorsanız böyle de bırakabilirsiniz. Çok sulamayacaksınız o durumda. Evet. Gördüğünüz gibi böyle gayet güzel. Diyeceksiniz ki bu zeminde nasıl durur? Yuvarlak çünkü altı. Bunu bir yere dayayın. Mesela ben, benim balkonumun kenarları var. E, oraya böyle dayıyorum. Gayet güzel oluyor. Yani koyduğunuz böyle dayansın. Ya da bir duvar kenarına dayayın. Şöyle. Şimdi toprak her şey arkadaşlar. Toprak karışı, karışımınız her zaman çok iyi olsun. Bu çok önemli. Bunun içerisinde biraz çiftlik gübresi var. Hayvan gübresi. Ee, ben aslında böyle şeyler için haz-, e, saksılarda toprak kompost yaparak nasıl hazırlayacağınızı göstereceğim. Videolar da çekeceğim. Bu çok önemli. Yani kompostlaşmış bir toprak kullanmak her zaman çok büyük avantaj. İçine çiftlik gübresi katın. Güzel bir toprağınız olsun. Toprağınız güzelse gerçekten verim çok iyi olacaktır. Toprak işin temeli yani. Evet, bu şekilde toprağı koydum.
Bu toprak az geldi. Bir miktar daha toprak ekleyeceğim şimdi. Evet, şimdi gayet iyi oldu. Bunu da böyle koyalım. Karıştırıyoruz. Alttakinde gübre vardı çünkü. Evet, kapağı kapalı bu arada. Ona dikkat edelim. Gayet güzel bir e, hem de evdeki şişeleri değerlendirmiş olursunuz. Geri dönüşüm çok önemli arkadaşlar. Şimdi buraya fidelerimi ekmeye başlıyorum. Viyolü alttan ittirince siz de çıkarırken böyle yapın. Yani üstten çekip zorlamayın hiçbir zaman. Alttan yavaşça ittirdiğinizde zaten kendisi gelecek. Bakın kökler gayet güzel. Bir tane buraya dikiyorum. Evet. Şöyle üzerine. Evet. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii can suyu veriyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Pet şişede. Böyle şişeleri yan yana balkon kenarına sıralayabilirsiniz. Bir tanesine maydanoz, bir tanesine roka, bir tanesine tere, bir tanesine dereotu, nane. Düşünsenize, e, sabah kalkıyorsunuz. Bunlardan birkaç yaprak koparıyorsunuz kahvaltı sofranıza. Kendi yeşil, yetiştirdiğiniz yeşilliklerle renk katmış olursunuz. Can suyu veririz az bir şey. Evet, şimdi can suyunu böyle verelim arkadaşlar. Yeşillikler çok derin kök salmayacağı için bu toprak onlara fazlasıyla yetecek. Suladık. Sulamayı ihmal etmeyin. Havalar hala sıcak çünkü. Her gün sulayın bence. Her sabah ya da her akşam düzenli sulama yapın. Onun dışında bunlar başını kaldıracak biraz sonra. Gayet güzel gelişecekler ve kahvaltı sofralarınız şenlenecek arkadaşlar. Şimdi de bahçeye geçiyoruz. Bu yolu alıp bahçeye ekimi nasıl yapıyoruz ona bakalım. Bu alanı tere ekmek için ayırdım. Burası gölge bir yer. Toprağımı daha önceden hazırlamıştım, gübrelemiştim. Hafif bir çapa yaptım, derin çapa yapmıyorum. Ee, burası bu hurma ağacından dolayı oldukça gölge bir alan. Aslında bu kadar gölge olması iyi değil e, yeşillikler için. Hafif e, güneş alması, yarı gölge olması daha iyi olurdu. Ama burası var. Buraya dikeceğim. Ve şimdi terelerim gördüğünüz gibi gayet güzel gelişti. E, her bir viyolde dört tane, üç tane e, fide tohum atmıştım. Bunlar çıktılar ve bu şekilde fide oldular. Şimdi bunları hazırladığım toprağa Kök gelişimini de göstereyim bu şekilde. Ben hemen hemen bütün yeşillikleri böyle ekiyorum. Örneğin maydanozları da, rokaları da, e, dereotlarını da bir viyole e, üç, dört, beş tane tohum atıyorum. Attığım tohumlardan bazen tamamı, bazen işte üçü, ikisi filizleniyor. Bu şekilde grup halinde ekiyorum ki hasat ederken daha keyifli oluyor. Birlikte büyüyorlar. Şimdi buraya böyle şurada gördüğünüz gibi yaklaşık yedi sekiz santim arayla on santime yakın, yani hatta on santimi bulmuyor. Küçük çukurlar kazıyorum ve bunları hiç bozmadan içine koyuyorum. Hafifçe örtüyorum. Evet, bu şekilde ekiyorum. Maydanoz olsaydı da dediğim gibi aynı şekilde ekecektim. Roka, hatta ıspanağı da pek yakında ıspanak ekimi de yapacağım. Onu da bu şekilde ekiyorum. Ve birazdan can suyu vereceğim. Şu şekilde e, birkaç sıra yapacağım. Yani viyoldekilerin tamamı bitene kadar. Evet arkadaşlar, fide dikimini bu şekilde tamamladım. En baştan göstereyim. Gördüğünüz gibi sıraları kaydırarak ekim yapmayı tercih ettim. Buraya kadar böyle dört sıra oldu. Şurada da bir yarım sıram var. Toplam bütün viyolü bitirdim. Gördüğünüz gibi viyolüm boşaldı. Ve yani bu burada, bunu böyle diktim. Bir çapraz dikim yapmaya çalıştım. Böylelikle aslında alan kazandırmış oldum. Şimdi de can suyunu veriyorum. Suyu ilk sulamaları özellikle çok yavaş yavaş yapmak lazım. Yerinden oynamamaları iyi olur köklerin. Toprakları kaldırmadan sulayalım. Bu şekilde. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.